Dur Mehmet. Mehmet sen bizim orada ne yaptın? Pop mu oynadın? Pop oynadın değil mi? Sonra Ömer'in yanına gittin değil mi? Gittin değil mi Ömer'in yanına? He, orada oyuncaklarla oynadı mı Ömer? Sen oynadın mı onun oyuncaklarıyla? Sen nereye gidiyorsun? Hayır. Şimdi Ömer sana oyuncaklarını verdi mi? Vermedi. Ama sen...
Ya ama.
<laughs> Sen seni yerim yerim yerim. <laughs> Kime bay bay yapıyorsun sen? <laughs> Tamam. Tamam. Dur ben biz sen Ömer'le ne yaptın?
Konuş.
Ömer'le ne yaptın sen? Oyun mu oynadın? Muhammed bir bana bak.
Otomatiğe bağladı.
Dur bir bana bakar mısın? Hayır öyle olmaz. He? Sen Ömer'le oyun mu oynadın? Ama Ömer sana eh yaptı mı? Yaptı mı öyle? Ha, aferin ona, yapmamış değil mi? Ha, sen eh yaptın mı? Yaptın. Aa, niye yaptın? Oyuncaklarını vermedi mi sana? Vermedi. Tamam. Ama niye vurdun sen ona? Ama öyle olmaz. Öyle olmaz. Böyle cici yap, tamam mı? Dedi. He, tamam.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımı takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öpüyorum.